Eve gidelim. Acıktım.
Bu da benim.
Evimiz burası yer. Dur.
Göremiyorum.
Kucağından ineyim de öyle giyeyim. Giysem ben giydim.
Gel kızım.
Gidiyorum anne.
Dur seni kucağıma.
Hayır kucağıma alma. Neyse tamam. Al kucağıma.
Bak kızım benim.
Aa, tuvalette seni izliyor. Bu yatağın burada ne işi var? Anne nereye kaçtın 2 dakikada ya?
Kızım odadayım.
Bu odasın.
Kızım neredesin?
<laughs>
Kızım ben burada kalıyorum.
Tamam hocam ben de yatağıma gidiyorum.
Dur. Sana bir şey göstereceğim.
Anne ben de yatayım. Oh çok rahat yatıyorum.
Kızım dışarıda bir şey göstereceğim.
Ne kucağına alma beni. Kaçıyorum ben. Ne? Annemin kaykayı nerede? Anne kaykayı. Hep burada. Annemin kaykayını sürüyorum.
Ya kızım dur dur. Düşersin.
Aa düştüm. Aa.
Kızım ben bir... Sıkıştırdım.
Bu arada kucağımdayken için çıkamıyorum. O yüzden inmem lazım.
Bakalım.
Ben çıktım.
Orada ne var? Bakalım. Havuz aldım sana.
Giremiyorum. Beni anne giyemiyorum. Ha giydim. Kayboldum ben.
Evet, kızım neredesin? Göremiyorum seni.
Aa, boğuluyorum.
Aa! Kızım neredesin?
<laughs> Çıktım ben, kaçıyorum.
Kızım dur, kaybolursun.
Hemen şu ağacın arkasına geçeyim.
Geldim seni küçük yaramaz.
<laughs> Ya yakaladı beni.
Ne kadar
Aa anne. Birinin evine bak. Bak bak bak. Nerede? Ay. Ha, burada gel. Evin oralara gel. Tonturma ev, tonturma.
Evet.
Hadi ben çıkıyorum bu tonturma eve.
Aa, pamuk şekerci.
Pamuk şekerciye gidelim hadi.
Ben tonturma eve giriyorum. Tonturma. Anne. Anne tonturma eve girdim ben. Sanıyorum abi beni kaçırabilir. Oha, burada Beyza isimli bir teyze var. Efsane bir ev hayvanı istiyorum diyor. Oh my god. Ne? Canım hayvanım. Canım hayvanım. Canım hayvanım. Canım hayvanım. Hadi gel gideyim anne bu. Aa anne gel, üst katı da varmış bunun üst. Oha. Burası çok güzel. Kaç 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 kaç. Bulamayana kadar kaç. Bir dakika bunun içine gireceğim. <laughs> Annem benim bu yamaç. Hayvanımı kucağımdan bırakmayacağım. Bir dakika şunu bırakayım. Hayvanımı bıraktım kaçtım. Anne gel de beni bul. Kedi üst kata çık, kedi odasına gel. Kedi köpek odasına. <laughs> Hayvanımın oraya gel, hayvanımı yiyeceğim. <laughs> Tamam be. Aa, dur hayvanımı kucağıma alacağım. Dur, alamadım. Aldım, gidebiliriz.
Gidelim ya.
Tamam.
Pamuk şekerli.
Ye ye ye. Hemen içinde. Nerede kapı ya? Ha, kapı burada. Kapı. Parçalanan evet.
Dönüyoruz.
Evet de oradan. Hadi gel. Pamuk şekerci. Ben bundan çantama bir şey alacağım. Sen yiyor musun? Ben çantama koyuyorum onları.
Ama
Ben de yiyeyim. Çok güzelmiş bu ya.
pamuk şekerlerim doldu mu benim?
Bilmiyorum. Hı? Ya anne beni nasıl yakaladın ya?
Ya birisi benim evime giriyor.
Evet anne. Anne kapı orada değil. Gel buraya. Kapı burada. Kapı burada. Burada o kadar merdiven var anne.
Tamam kızım.
Yapmış yani.
Tuvalet. <laughs> Aslında, anne nereye kaçtın anne? Tuvalette misin?
Hı hı.
He. Aa, benim pıt şeyim burada.
Evet.
Pıt pıt pıt.
Bak burada da ellerini
Pis. Aha. Anne, benim tuvaletim bitti, ben gidiyorum odama.
Kızım. Orada dondurma var yanımda.
Pis. Annem beni bulamayacak. Annem beni bulamayacak. Annem bir daha beni bulursa şaşarım ama. Anne beni bulsana. Ya beni nasıl buldun? Ha, pis.
Ben de dondurmamı attım bile. Abla neden yapmak
Anne, anne altıma yaptım.
Dur tadını değiştirelim.
Değiştir popomu.
Ay. Şimdi tadını değiştirelim. Ben de bir değiştirelim.
Tuvalet burada değil anne. Bak beni takip et anne. Burada. Ben banyoya giriyorum.
Ne? Şimdi
Pı. <laughs> Çok eğlenceli. Ah, temizlendi popom. Şunu bir... Ben... Aa, senin tuvaletinin içine gireceğim.
Ay,
He. Hayır ya anne ya. <laughs> Ay, ben de kendi tuvaletimin içine girerim. Giremiyorum. Benim kadar çünkü. Ha, bu niye ters? <laughs> Bu niye ters? Aman boş ver. Abuzettin kıllı bacak. Hadi gel Abuzettin kaçalım.
Aa, kızım dur ben Geliyorum.
Abujittin. Abujit. Ay Abujittin. Abujittin gelsene buraya Abujittin.
Geliyorum kızım. Geliyorum.
Abujittin benim hayvanım anne. Abujittin. Hayır anne Abujittin kaç. Anne bizi vurdu. Abujittin kırılmadık. Abujittin kırılmadık. <laughs> Pıt yaparım bak.
Ya yapma ya. Kızım bak.
Elimize bulandı.
Ben de
Bir daha bulandı. <laughs> Mide, mide, mide.
Böyle doktora gidiyor.
Ya tuvalet burada değil, yeter ya, yeter yeter burada. Kusuyorum ben senin tuvaletine. Dek, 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 dek. Şimdi bir de banyo yapayım.
Kızım orada yapma, bu arada boğulursun.
Yo anne boğulmam ben. Hemen şişliği dökelim. Ya anne! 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 Anne küstüm ben gidiyorum.
Ya.
Ben de dışarıdakiyle yıkanırım. Happy.
Kızım.
Abujittin ayaktayım. Abujittin ayaktayım. Anne bir beni kaçırmaya geldi. Aa, kaçırıyor beni. Anne, Ege. Ege. <laughs> Bırak lan beni pislik kadın.
Gel kızım.
<laughs> Anne. Anne ben. Anne bu ne? Bu bizim kafamıza slime atıyor. Ay kafama slime attı. Ay kafama slime attı. Ya atmasana kafama slime be pislik şey. Bak içine girelim senin. Oradaki tüm slime'ları da yerim. Merhaba anne. Merhaba Abujittin.
Anne ben buradayım kızım.
Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Like atmayı
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.